Arkadaşlar herkese merhaba. Dersime hoş geldiniz. Bu derste EBOB ve EKOK ile ilgili karışık soru çeşitlerini çözeceğiz. Takipte kalın lütfen. Kanalımız çok yeni. Yeni yeni videolar atıyorum. Bütün konularda bütün soru çeşitlerini göstermeye çalışıyorum. Umarım hoşunuza gider ders. Geçelim hemen. Şimdi A ve B aralarında asal sayılardır diyor. EKOK AB ile EBOB AB'nin toplamı 92 ise A artı B toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, şimdi burada dikkat etmeniz gereken şeye bir bakalım. A ve B aralarında asal ise arkadaşlar aralarında asal sayıların EBOB'u 1 olarak kabul edilir. Çünkü ortak hiçbir ortak böleni yoktur bir dışında. Bir saniye, evet. Şimdi şöyle diyelim, ortak böleni yok ise EBOB ya da OBEB, neyse ben EBOB diyorum bazen, fark etmiyor, aynı şey. Eşittir 1 olarak kabul edilir. Yani farz edelim 3 ile 4 sayısı için. 3 ile 4 sayısının bir dışında hiçbir ortak böleni yoktur. Veya 4 ile 5 için aynı şey geçerli. EBOB 1 ise hemen yanına yazalım. 1 artı EKOK ya da OKEK eşittir 92. Bunu bu tarafa atıyorum. 91 eşittir EKOK çıkar. Şimdi aralarında asal olan sayıların ekokları ise birbirine çarpılmış halidir. Yani A çarpı B eşittir 91 olmalı. Burayı 91 yapabilecek olan çarpanlara bakalım hemen. 91'in çarpanları kimdir? 13 çarpı 7'dir. Şimdi normalde şöyle bir durum var. 13 çarpı 7 olur. Bir de 91 çarpı 1 olabilir. 1 ile bütün sayılar aralarında asal kabul edilir. Bunu da unutmayalım. Yani ya şu ihtimali düşüneceğiz ya da şu ihtimali düşüneceğiz. Şıklara bakıyorum, bakın bu ihtimal için şıklarda öyle bir değer yok. Fakat şu ihtimalde toplamı veriyor şıklarda. E şıkkını veriyor. Cevap E şıkkı, yani 92. Bunu not edin. Diğer soruya geçelim arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci sorumuzdayız. EBOB ve EKOK'la devam ediyoruz. EKOK veya OKEK'leri ya fark etmiyor, dediğim gibi <laughs> ben EBOB ve EKOK'a alışmışım. O yüzden mazur görün. Şimdi EKOK 24, 60 ve X'in değeri 720'ymiş. Olduğuna göre X'in alabileceği en büyük pozitif tam sayı değeri kaçtır? Hemen bakalım. 720'yi ben asal çarpanlarına ayırarak başlayayım. Bu kaçtı? 9 çarpı 8 çarpı 10. Şöyle parça parça gideyim. 3'ün karesi çarpı 2'nin üçlüsü burada. Bir 2 de buradan 2 üssü 4 çarpı burada da 5 kaldı. Asal çarpanlarına ayrılmış hali budur 720'nin. Eşittir. Şunların ekokudur tabi. 24, x ve 60 da ben asal çarpanlarına ayırayım. 24 3 çarpı 8'dir. Şöyle yazabilirim. Bunu da şöyle yazalım. 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5 şeklinde yazayım. X'in de değerini bilmiyorum. Şimdi ekok alırken ekokta ne yapıyorduk? Şimdi asal çarpanlardan üssü en büyük olanları alıyorduk. Aynı şekilde Farklı olan asal çarpana dahil ediyorduk. Bunun çarpımı bize en küçük ortak katı veriyordu. Tamam. Hemen bakıyorum. Şimdi burada 3'ün karesi kullanılmış. 24 ve 60'ın içerisinde 3'ün karesi var mı ki? Burada ekokta karşımıza çıkmış. Var mı arkadaşlar? Yok. 3 var. 3 var. 3'ün karesi bunlar da yoksa mutlaka x'in içerisinde olmalı. Tamam. Çarpı diyorum. Devam ediyorum. Bir de 2'nin 4. kuvveti kullanılmış. Var mı 24 ve 60'ın içerisinde? Hayır. Burada 2 üssü 3 var. 2'nin karesi var burada da. O halde x'in içerisinde bulunması gerekiyor ki ekok da karşıma çıksın. Çarpı. Şimdi 5'e bakıyorum. 5'i ben 60'tan almışım. Güzel, tamam. Ya normalde x'te olmasa da olur. Fakat soruda benden ne istiyor? X'in alabileceği en büyük pozitif tam sayı değerini istiyor. O halde ben bunu x'te de kullanırsam şuradaki ekok değerimi bozmaz ve aynı zamanda bana x'in en büyük değerini vermiş olur. Bunların çarpımı da 720 ediyor x'in değeri. Tamam arkadaşlar, bunu not edin. Hemen diğer soruya geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuza geçtik. Üçüncü soruda da bakın ilk sorudakinin benzeri ama bir küçük bir farklılık dışında benzeri. Yani neredeyse aynısı. Gene de çözelim hemen. X ve Y aralarında asal sayılardır. Şimdi ekokları eşittir 60 çarpı ebobları kadarmış. Yani 60 katı kadarmış. Olduğuna göre x artı y toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Hemen bakalım. Şimdi aralarında asal sayılar için ne demiştik? EBOB'larını biz 1 kabul ediyoruz. Tamam mı? Çünkü ortak bir dışında ortak hiçbir böleni yoktur. Şimdi ekok için ise bu aralarında asal olan sayıların çarpımıdır ekokları. Aralarında asal sayıların çarpımı bize ekoklarını verir. Bu her zaman böyledir. Tamam mı? Hatta ekokları bakın ekokları şöyle de kabul edilebilir. X çarpı Y bölü EBOB olarak da kabul edilebilir. Bir sonraki sorularda sizinle birlikte bir soru çözeceğiz bununla ilgili. Bu özelliği bilmeniz sizin için iyi olur. Devam edelim kaldığımız yerden. Şimdi ekoklarını x çarpı y dedik. Bu durumda x çarpı y eşittir 60 çarpı EBOB'ları. Tamam, şöyle. Şunu hemen çarpanlarına bir ayıralım. Asal çarpanlarına 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5'tir. X ne olur, y ne olursa sağlar. Aralarında asal olmak üzere tabii dikkat ediyoruz. X'e 4 versem, buraya da 15 versem sağlar mı? Sağlar. Peki X'e 3 versem, şuraya da 20 versem bu da sağlar. Aralarında asal durumunu bozmuyor. Başka 5 versem buraya, buna da kaç vereceğiz? 4 kere 3 12. Bu da sağlayabilir. Başka ne olabilir? Bir de şu olabilir. 60 ile 1 sağlayabilir. Ne demiştik? 1 ile bütün asal sayılar aralarında asal olarak kabul edilir. Tamam mı?
Şöyle şunların toplamına bakalım. Şunların olduğu bir tane olmayacak. Hangisi olamaz demiş zaten. Şu 19'a yer verilmiş. Tamam, çok güzel. Olabilir. Şu 17'ye de yer verilmiş. Çok güzel. Şunu da siliyorum. Başka ne var? 23'e de yer verilmiş. Çok güzel. Tamam. 61'e yer verilmiş fakat 32 olamaz. Tamam mı? Cevap D şıkkı. Bir sonraki soruda görüşelim. Evet, şimdi bu soruyla devam ediyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi faktöriyel kullanılmış. Bu faktöriyel karşınıza çıkınca gözünüz korkmasın. Ben de lisedeyken böyle faktöriyel gördüm, ödüm kopardı. Ama halbuki çok keyifli bir konudur. Faktöriyelle ilgili eksiğiniz varsa bununla da ilgili ben video çekeceğim bu arada. Abone olursanız zaten takip edersiniz. Hemen başlayalım buradan. Şimdi A8 faktöriyel, B9 faktöriyel, C de 10 faktöriyel olduğuna göre ekoklarının EBOB'a bölünmüş değerini istiyor. Bakalım şimdi şöyle bir yazayım. Tamam. Aynısını yazmayacağım. Şimdi şöyle yazayım. 9 çarpı şu 9 oluyor. Çok belli olmasa da 9. <laughs> C de eşittir 10 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel. Şöyle açabiliyoruz değil mi faktöriyelde? Örneğin mesela 5 faktöriyeli ben şöyle açabilirim. 1'e kadar açabilirsin. 1'e kadar diyorum. 1'e kadar sondur. Şöyle de açabilirsin şunu. Şu 5 faktöriyeli. 5 çarpı 4'e kadar da açacak olursan eğer şöyle şu faktöriyeli buraya koyman gerekiyor. Tamam mı? 1'e kadar devam ettiği anlamına geliyor. Şuraya kadar, 3'e kadar, 2'ye kadar açabilirsin. Ta 1'e kadar açabilirsin. Tamam mı? Bunun özelliği budur. Şimdi hemen bakalım. Ekok, bakın bunların ekokunu ben nasıl bulacağım? Şuradan C'ye baktığınız zaman C en büyük değere sahip. 10 faktöriyel. Bakın 10 faktörün içerisinde bütün hepsi yer ediyor. Yani bütün şeyleri, katını C'nin içerisinde görürsün. O yüzden ekok alırken doğruca C'yi almanız, C'nin değerini almanız yeterli. Nereden bu sonuca ulaştım? Bunu kendiniz deneyerek de görebilirsiniz. Tek tek açmak istemediğim için doğruca C'yi aldım. Tamam mı? Ya çünkü C'nin içerisinde dediğim gibi 10 faktörün içerisinde hepsi yer ediniyor. 8 faktöriyel de var, 9 çarpanı da var. Hepsi bulunduğundan dolayı bütün çarpanlarım C'nin içerisinde. Ekokum budur. Ya da OKEK'im budur. Şimdi EBOB'a gelecek olursak EBOB içinde en büyük ortak bölen diyoruz. Bakın şimdi bunların içerisinde hangisi ortak? Bakın 8 faktöriyel ortak. Hepsinin içerisinde bulunan 8 faktöriyeldir. Şöyle yapalım. 10 faktöriyeli ben 8 faktöriyele kadar açayım. Niye? Şuradaki birbirini götürsün diye. Bu burada çarpım durumunda. Bu da yanındaki 1 ile çarpım durumunda. Bunlar birbirini götürdükten sonra şunlar geriye kalıyor. 9 çarpı 10'dan 90 gelir. Cevabım 90'dır. Bir sonraki soruya geçelim hemen hızlıca.
Evet, yeni sorumuza bakalım. Okuyorum. X sayma sayısı olmak üzere. EBOB'umuz x ile x artı 5'in EBOB'u 5'miş. Ekoku ise 60'mış. Buna göre x değerini istiyor. Evet, şimdi bunların EBOB'u 5 ise şöyle bir özellik var. Ekok alırken şunu ben hemen belirteyim. Ekok eşittir bunların birbirine çarpımı bölü EBOB'larıdır. Yani 5'tir. Tamam mı? Peki ekoku kaçmış? Bu bir özelliktir bu arada. Bunu sık sık bakın kullanabilirsiniz. Bütün sorularda işinize yarayacak. Bütün sorularda istisnasız. Bu özelliği bilin lütfen. Hemen geçelim soru çözümüne. Ekok için 60 verilmiş, eşittir x çarpı x artı 5 bölü EBOB yani 5. İçler dışlar çarpımı yapalım. 5 çarpı 60, burada bu 1. <laughs> Çok belli değil. X çarpı x artı 5 parantez içerisinde. Şimdi sadece parantez var. X artı x artı 5. Şimdi hemen yapalım. Şunu asal çarpanlarına ayıralım mı? Gerek var mı bakıyorum. Ya buradaki x öyle bir değer olacak ki bakın şununla şu sayı arasında 5 fazla olacak değil mi? Şimdi bakalım hemen şöyle kaç? 20 çarpı 3 mü? 20 çarpı 3. Bakın şu 3 ile 5'in çarpımı 15 çarpı şuradaki 20'yi de şöyle alsam iki parça halinde x çarpı x artı 5 için biri 15 olsa diğeri de 20 olsa bunu sağlar. Denklem sistemimiz sağlar. O zaman x 15 olsa tamamdır. X'in değeri 15 olarak kabul edilebilir. Bir sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi son sorumuzdayız. Bu soruyu da çözelim. Dersi bitirelim. Soruların devamında, yani videoların devamında EBOB ve EKOK'la ilgili problemlere yer vereceğiz. Şimdi yeni nesil sorular var TYT'de çıkan. Bunlar için ayrı bir video hazırlayacağım. Takipte kalırsanız dediğim gibi mutlaka çekimler, videolar gelecektir. Çektiğim videolar. Şimdi bu soru çeşidine bir bakalım. Burada bir denklik sistemi görüyorsunuz. X, Y ve Z doğal sayılardır demiş. Şimdi A öyle bir değer ki burada. Şimdi A öyle bir değer ki şurada şuna, şuna ve şuna eşitmiş. Eşitliğine göre A sayısının en küçük değeri kaçtır? Bu klasik bir şeydir, sorudur, sorulan bir sorudur. Ya problemlerde de karşınıza çıkıyor ama problemleştirilmiş haliyle çıkar. Ama mutlaka şu denklik sistemini kullanmanız gerekir. Şimdi burada şunu sağlamanız gerekiyor. Şurada x'in karşısında yanında gördüğünüz katsayı y'nin ve z'nin karşısında gördüğünüz şu katsayıların katsayılara eşit olmasını sağlamam gerekiyor a'nın. A hem bunun katı olacak, hem bunun katı olacak, hem de bunun katı.
Yani hem 5'in hem 6'nın hem de 7'nin katı olmak zorunda. Genellikle böyle çözülüyor, en azından öyle söyleyeyim. Şunlara bakın, 3, 3 ve 3 eklediğim zaman ne oluyor burası? Şöyle 5 ortak çarpan parantezine alabilirim. Eşittir. Şurası 6 olmuş oluyor. Bakın 6'ya tamamlıyorum. O yüzden 3 ekledim yanındakine ki şuradaki katsayının x'in yanında bulunan, bakın şu katsayıların ya da şunun, şu harflerin yanında bulunan katsayıların katsayıları eşit olmasını sağlamam gerekiyor. Şuradaki sabite eklediğim o sayıyla birlikte. Şimdi y çarpı 1 eşittir. Burada da 7 çarpı z artı 1 elime geçmiş oluyor. Eşittir a. Şimdi aynı şekilde bakın şuraya da 3 ekledim. Yani buraya ekliyorsam buraya da buraya da ve buraya da eklemem gerekiyor. Yoksa denklik sistemi bozulur. Şimdi ondan sonra yani şuradaki değer hem şunun hem şunun hem de şunun katı olacak. Tamam. Şimdi yapalım. 6 kere 5 30. 30'u da 7 ile çarp. Bunların bu arada ekoku alınıyor. Buna dikkat edelim. Ekoku alınıyor. 3'ü de aralarında asal olduğu için doğruca kendi arasında çarpıyorum. 30'u da 7 ile çarp. Kaç geliyor? 210 geliyor. 210'un katı, tamam mı? 210'un katı da olabilir. Eşittir A artı 3. Fakat burada ne diyor bize? A sayısının en küçük değeri. O zaman K'yı ben 1 kabul edeyim. Tamam mı? Sadece 210 değil, o yüzden K koydum buraya. 210 ve katları olabilir. Çünkü net olarak değerini bilmiyorum. Ama şunun katları olduğunu biliyorum A artı 3 değerimin. O zaman K'nın yerine ben 1 koyayım. En küçük değeri istediği için. 210 eşittir A artı 3 diyeceğim. A'yı bulmaya çalışıyoruz. 3'ü diğer tarafa atıyorum. 207 eşittir A gelir. Bu soruların genel olarak çözüm şekli böyledir. Çözdükçe daha kolay hale gelir. Mantığını da kavrarsınız. Şimdi bu dersi bitiriyorum. Bunu not edin mutlaka. Bir sonraki derste soru çözümleriyle devam edeceğiz. Problemler gelecek. Problemleri çözeriz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.